Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı bir kitap seçiyoruz. Yani görünmez sihirli kitap. İlk önce hangisinden başlayalım? Matematik mi yoksa ha, harfler mi? Hadi bakalım. Hadi en, önce en kolayından başlayalım. Kalemimiz. Kalemimiz böyle görünmez.
Evet arkadaşlar, Berrak onu yaparken ben de bir yandan matematik kitabını anlatayım. İki kitap da aynı. Bunlar İngilizce platformun, yani İngilizce dilinde. Buradaki farklı dillerde de satılıyordu belki, bir fikrim yok. Biz bunu yurt dışından almıştık. Buradaki kabartmalı şeyleri sayesinde yazıları düzeltebiliyor. Burada gittikçe zorlaşan seviyeler var. Bunları daha önce Berrak yapmıştı. Yaptığında birkaç kere arka arkaya yapabiliyorsunuz. Buradaki kalem, kendi özel kalemi siliniyor.
Çünkü silin, siliniyor. Sonra sürpriz.
Evet, iki şey de aynı. Yazı düzeltmek için ya da ilkokula yeni başlayanlar için mantıklı bir şey. Şimdi istersen direkt hepsini yapma.
Ben tamam ben o en ana an, demiyorum. Anaokulundaydım. Mezun oldum. Sonra ilkokula başlayacağım şimdi. Çünkü o zaman da o zaman da bebektim, video çekmiyordum. Hatta dört yaşındaydım. dört yaşındaydım. Onu da çek. dört yaşındayken çekmemiştik. Ama beş yaşında oldum artık. Yani altı yaşında diyelim. altıya yakınım. <laughs> Bir tane daha doğum günüm olunca tam altı olacağım.
İstersen şimdi matematik kitabını yap.
Tamam.
İkincisini yapma. Onun nasıl yazıların yok olduğunu.
İkinciyi bitireyim.
Şimdi böyle beklesin açık. Hem siz görün hem de sihirini görün.
Ve burada alfabetik sırayla harfler var. Harflerin hangi hayvanları başlattığı, burada meyveler falan ama bunlar İngilizce yapıda yani genel olarak. Onun dışında gittikçe alfabeyi bitirdikten sonra seviye seviye zorlaşıyor diye düşünüyorum.
Bir artı
Evet, burada yemek isimleri, işte sayıların yazılışları falan.
bir eşittir iki eder. Bakın arkadaşlar, bir artı yani söyleyemedim. Bir artı bir kaç edermiş? İki.
Evet, burada mesela
Burada da aynı.
harfler arasında ya da alfabetik sayılar arasında yemekler, vücut partları gibi şeyler var.
Bir artı
Onların İngilizcesi.
iki eşittir iki eder.
Ve buradaki ilk sayı harflerimiz de gördüğünüz gibi şuradakiler biraz yok olmaya başladılar. Bunlar kendiliğinden siliniyor yani durdukça yok oluyor.
Evet, ilk önce yavaş, sonra direkt siliniyor. Bir artı iki eşittir üç mü eder? Doğru bildim. Burada da aynı şekilde bir artı iki eşittir üç.
Hem üstteki meyveler aracılığıyla ya da farklı şeylerle görselleştirilmiş sayılar da oluyor.
Oo.
Yani üç tane, iki tane artık ne kadar varsa o kadar şeyse.
Bakın ben yapmıştım. Biraz da gözüküyor şuralarda.
Evet, bak mesela buradakiler yavaş yavaş gitmeye başladılar.
Ben de bakayım, göremiyorum. Şurada oturup duruyorum. Şimdi bakalım her yere. İkinciye geçiyorum. Bir. Bir, bir, bir. Artı.
Evet arkadaşlar, e, bu arada e, bu kitap şöyledir. E, hem çocuklar için e, biraz iyidir. <laughs> Hem de hem de güzel olur. <laughs> Güzel olur derken hem öğrenir hem de güzel yapar dersin. İlkokulda ya da şeyde yapar. Ay, yavaş yavaş siliniyor. Size göstereyim şu üstteki.
Evet, onlar çok fazla yaptığı için biraz da şey iz kalıyor gibi, yani çok arka arkaya yaptığımızda, kaçırarak yaptığımız için.
Evet. Evet.
Burada nasıl yapılacağı hakkında da bilgi de veriyor.
Evet. Bazen şuralarda yazı yazıyor. Ne yapacağınızı bilmiyorsanız böyle. Evet arkadaşlar, size bir şey daha söyleyeyim. Ee, hatta bunun iki tane kalemi vardı ama e, birisini şimdi bir gün akşam bulamadık. O yüzden yani e, bir tane görüyorsunuz şu an. Zaten çok geç oldu. O yüzden e, bir tanesini bulamadık. Sonra belki bulursak yine o kelimeyi gösteririz. Sonra başka videomuza devam ederiz. E, ben bu kadar yapmak istiyorum şimdi kısa. Burayı bitirdim ama biraz silindi. Şunun gibi. Öbürlerini yapmadım daha çünkü çok var. Yani bunu da iki tane yaptım sayfasını. Bunu da kapattım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu kitap çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Hatta biraz da öğrenmeyle ilgiliydi. Siz de almak isterseniz Temu'dan alabilirsiniz. Hatta e, Temu'dan bir sürü şey de alabilirsiniz isterseniz. Ama bunu da almayı unutmayın. Çünkü çok sağlıklı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Sonraki videomda buluşuruz.